Eda. Eda. Aktifsin görüyorum.
Ne var be pis fakir, artık seninle konuşmak istemiyorum. Hadi bay bay, Allah'a emanet ol.
Robux aldım diyecektim ama sen bilirsin, neyse ben karakter yapayım. Of, çok güzel oldum, neyse ben oyuna gireyim bari.
Gruba katılmak isteyen Bacon desin.
Ne saçma bir şey bu ya, neyse Bacon. Yine mi sen Eda?
Sen de kimsin?
Ece ben en son beni aşağılayıp pis fakir dediğin kız.
Oha.
Beklemezdim senden.
Ha hayır ya, yalan söylüyor.
Peki bu da mı yalan?
Oha. Ama yani Eda. Atıyorum seni.
Ya hayır ama dur sen göreceksin Ece.
Edak Miyu 23 gruptan atıldı.
Canım dediklerin doğru mu?
Evet doğru, biraz önce dedi Bacon'dım. Ona Robux aldığımı söyleyecektim. Sonra Eda da bana SS'deki şeyleri attı.
Tamam canım, merak etme. Biz sana inanıyoruz.
Oha amk, az önce ne yaşandı?
Harbi ya, zaten o kız da pick miydi?
Sürekli Ömer'e yavşıyordu.
Sümük gibiydi, iyi oldu gitmesi.
Şey, acaba tanışsak mı artık?
Tanışalım ama saat geç oldu, ben ismimi ve yaşımı söyledikten sonra yatarım, sabah face reveal yaparız.
Tamam, anlaştık. Ben başlıyorum. Ben Pelin, 19 yaşındayım.
Ben Lian, 18 yaşındayım.
Ben de Ece, 19 yaşındayım.
Ben Emir, 20 yaşındayım.
Ben Ömer, 21 yaşındayım.
Son olarak ben Mert, 19 yaşındayım.
Tamam o zaman ballarım. Size iyi geceler, benim çok uykum geldi, uyuyacağım.
Tamam kızlarım, ben de uyuyorum.
Tam kızlar, iyi geceler.
Beyler ayıp olmasın, size de iyi geceler.
Beyler ben de kaçar, size de iyi geceler, rüyanızda beni görün.
Ha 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 ha.
Tamam hadi beb.
Bey bey.
Arkadaşlar bu kadardı. Eğer izlenmezse daha atmayacağım. Umarım beğenmişsinizdir.